Anne, çocuk,
Baba,
Bazen bir bebek, belki evde bir dede, anneanne, babaanne.
sen, biz, hepimiz bir aileyiz.
ben, hepimiz bir aileyiz.
Hepimizin hikayesinin başladığı yerdeyiz. Ailece.
Merhaba sevgili dinleyiciler. Aile aslında hepimizin hikayesinin başladığı yer. Orada doğar, büyür ve öğreniriz. Değerlerimizle bizi biz yapan köklerimize sarılırız. Çünkü çınar gücünü köklerinden alır. Sizin ve ailenizin ihtiyaç duyduğu her konuyu bu programda bulabilirsiniz. T R T Radyo bir kanalında Ailece ile sizinleyiz. Programı hazırlayanlar Mutlu Füsun Küçük, Sinem Ünlü, teknik yönetimde Ömer Faruk Öğüt ve spikeriniz ben Deniz Nuni. Programın ikinci bölümünde ise uzman psikolojik danışman Deniz Çanga Karhan konuğumuz olacak. İş yerinde, ilişkilerde, aile arasında, kısacası günlük hayatın rutininde manipülasyon eylemiyle sık sık karşı karşıya kalıyor ve etrafımızda çok fazla sayıda manipülatif insan olduğunu fark ediyoruz zaman zaman. Manipülatif insanları nasıl tanıyacağımız hakkında merak edilenleri konuşacağız bu bölümde. Hazırsanız Ailece başlıyor.
Ailece hafta içi her gün on haberlerinin ardından T R T Radyo bir'de sizinle.
Sevgili dinleyiciler, uzman psikolojik danışman Deniz Çanga Karhan stüdyomuzda bizimle birlikte bu kez e, manipülasyon üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Bakalım hangi örnekleri bizimle paylaşacak ya da çözüm yolları olarak neler önerecek bilmiyorum ama e, hoş geldiniz efendim stüdyomuza. E, zor bir konu, sıklıkla karşılaşıyoruz gibi hissediyorum ben. E, doğru mu hissediyorum bilmiyorum ama önce tanımla başlayalım mı? Siz manipülasyonu nasıl tanımlıyorsunuz?
Manipülasyon, karşımızdaki kişinin duygularını, davranışlarını, düşüncelerini etkilemek yoluyla değiştirmek eğilimidir. Ee, dediğiniz gibi oldukça sık karşımıza çıkıyor ama bugün yapacağımız programda vereceğim bilgiler işimizi oldukça kolaylaştıracak Deniz Hanım.
Burada kıymetli olan kelime değiştirmek galiba, değil mi? Öneride bulunmaktan bahsetmiyoruz, ikna etmeye çalışmaktan bahsetmiyoruz. Değiştirmek için bir baskı unsuru mu söz konusu?
Evet ama bu baskı çok açık bir baskı olmuyor bazen. Çok gizliden olabiliyor. Kişi bunu hissetmeyebiliyor. Kendi fikri öyleymiş ya da kendi özgür iradesi o şekildeymiş gibi hissedebiliyor. Burada, e, etkileyerek değiştirmeye çalışmak ya da kendi menfaatine değiştirmeye çalışmak söz konusu. Bunları kişi, e, farkına vardıkça, bu tarz konularda daha dikkatini alert ettikçe bunları o kadar çok olduğunu fark ediyor ki pek çok danışanımız iyi ki fark etmişim, iyi ki bunları öğrenmişim, ne kadar çok etrafım bu tarz manipülasyonlarla doluymuş şeklinde geri bildirimlerle bulunuyorlar.
Peki, e, psikolojik manipülasyonun farklı bir tanımı var mı?
Manipülasyonun çeşitleri var. Politik manipülasyon gibi, işte ekonomik manipülasyon gibi. Yani bu psikolojik manipülasyon da daha çok işte insan ilişkilerinde karşımıza çıkar. Sosyal manipülasyon da var. Yani birçok çeşidi var. Ee, benim en çok hakim olduğum alan özellikle psikolojik manipülasyon. En çok karşılaştığımız.
En çok karşılaştığımız psikolojik manipülasyonsa hemen onu sizden örnekleyerek tanımlamanızı isteyelim. Ee, bir yönlendirmenin ve düşüncemizi değiştirmenin psikolojik manipülasyon olup olmadığını nasıl anlayacağız?
Nasıl anlayacağız? Öncelikle kişinin kendini tanıması ve kendi yargılarını, kendi düşüncelerini, kendi felsefesine hakim olması gerekiyor. Bir insan kendini tanımadan nasıl başkasının üzerindeki etkisini fark edebilsin? Öyle değil mi? Dolayısıyla kişinin kendi duygu, düşünce ve davranışlarının farkında olabilmesi, yani öz farkındalığı bizim için çok önemli. O yüzden şimdi duygusal okuryazarlık ya da işte duygusal zeka ile ilgili yaptığımız her yatırım aslında kendimizi tanımaya ve dolayısıyla manipülasyondan korumaya çok önemli birer katkı. Yani burada bunları birbirinden çok ayrı alanlar olarak değerlendiremeyiz. Kişi bunu nasıl algı-, anlayacak manipüle edilip edilmediğini? Ee, örnek veriyorum, kendisini tanıyor, karşısındakinin bakış açısını biliyor. Çok büyük paralellikler yakalarsa acaba onun etkisi altına mı giriyorum? Bu benim fikrim mi, onun fikri mi? Bu benim davranışım, onun davranışı. Yani bir grup dinamiği oluşuyor da bu dinamiğin belirleyici etkeni kim? Bunları analiz etmeye bağlam üzerinden, kişiler üzerinden, e, kişi kendi kendine kaldığında aslına bakarsanız birden böyle bir ışık yanar. Hani olur ya, aa bir saniye ben evet dedim ama aslında ben farklı bir program yapmıştım, ne oldu gibi.
Ben başka bir şey düşünmüştüm. Aslında böyle bir şeyin içinde olmak istememiştim.
Ya da evet dediğiniz gibi kendinizi savunursunuz bir konuda. Ya ben böyle demek istememiştim, nasıl bu noktaya geldi, özür dilerim dersiniz. Sonra da dersiniz ya nasıl gerçekten bu noktaya geldi? Burada kimin parmağı var? Ya da bu parmağı buraya sokmasına ben nasıl izin verdim?
Hı hı.
Dolayısıyla siz izin vermezseniz kimse sizi manipüle edemez, öyle değil mi?
Evet. Ama tabii bunun farkına varmış olmak gerekiyor öncelikle. Ee, peki manipülasyonda amaç ne?
Kişinin kendi menfaatleri genellikle amacıdır. Eee, burada birçok çeşitli amaç olabilir. Hani
Tabii türlerine göre değişen amaçlar, e, söz konusudur ama sizin sıklıkla karşılaştığınız psikolojik manipülasyonlar olduğu için söylüyorum.
eee, genellikle menfaati vardır manipüle eden kişinin. O menfaat üzerinden oynamaya başlar. Yavaş yavaş böyle nakış gibi işler. Eee, ve sonunda bakarsanız o gelinen nokta onun bir kazanımı olduğu, bir, emm, kazanca vardığı bir noktaya götürüyordur o kişiyi.
Hı hı. E, peki aleni midir yoksa, e, genellikle fark ettirmeden mi gerçekleştirilir?
Eee, aslına bakarsak çok amatörce yapılan manipülasyonlar var. Kişi eğer biraz entelektüelse, biraz eğer, eee, farkındalığı varsa hemen fark eder. Ama, eee, çok profesyonelce yapılan manipülasyonlar var. Bunları fark edilmesi oldukça zor. Çok kapsamlı, çok işte geniş kitlelere hitap eden, eee, işte çok önceden planlanmış manipülasyonları, eee, fark etmek oldukça zor.
Hı hı. E, bununla ilgili peki kişi kendini koruyabilmek adına, farkına varabilmek adına öz farkındalığını geliştirmeli dediniz, doğru. Ama bu kadar profesyonel ya da bu konuda belki prof- kendisi profesyonelleştiyse bireysel olarak, e, manipülatif olan, e, fark etmek bir hayli zorlaşmaz mı?
Çok zor. Zaten bizim hedefimiz tüm manipülasyonları fark edebilmek ve bunlardan izole olabilmek değil.
Hı hı.
Birbirimizi etkiliyoruz doğal olarak aynı toplumun içerisinde.
Hı hı.
Burada bir miktar manipüle edilmeyi bence kişi kabul edebilir. Ama bu yaşam kalitemizi düşürmeyecek kadar. Örnek veriyorum, işte, bir sürü reklamlar izliyoruz. Bir sürü işte siz söyleyin, insanla uyum içinde yaşamak durumunda kalıyoruz. Yani tamamen benim fikrim budur, ben bu şekilde yaşayacağım demek ne kadar rasyonel. Hani sonuçta, evet, etkileşim içerisindeyiz.
Hı hı. Etkileşim içindeyiz ve sosyal bir canlıyız.
Evet, çok güzel ifade ettiniz. Dolayısıyla burada bunun bir dozu var. Bunun ne kadarı, affedersiniz, çizgiyi aşıyor?
Hı hı.
Ne kadarı beni ben olmaktan uzaklaştırıyor? Ne kadarı benim kendimi ifade etmemin önüne geçiyor? Bu önemli. <clears throat> Bazen manipüle edilmeyi kabul ederiz. Mesela çocuk da manipüle eder sizi.
Öyle mi? <chuckles> Çocuklar da, e, bunu peki öğreniyorlar mı yoksa sonradan doğal içgüdüsel mi yapıyorlar?
Tabii. Deniyorlar, bakıyorlar işe yarıyor, öğreniyorlar, pekişiyor bazen.
Hı hı.
Mesela yemekten önce çikolata yok dersiniz. Gider kardeşini örgütler, hadi der şunu yapalım der, işte duygu sömürüsü yapar, değil mi? Bunların hepsi tekniklerdir manipülasyonda.
E, aslında evet ama
Suçluluk duygusu yaratmak. Çocuk e, profesyonelmişçesine bunları kullanabilir. Siz o anda çocuğun sizi manipüle ettiğini anlarsınız ama bazen sevimli gelir, evet, e, göze alırsınız.
çok sevimli gelir.
Dolayısıyla a, kesinlikle manipüle olmayacağım, manipüle olmak e, işte asla olmayacak e, gibi bir bakış açısı sizi gerer, strese sokar. Ama Yani biraz eğilebilirim, bükülebilirim ama formumu kaybetmek istemiyorum.
Hı hı.
Yani burada toleranslı ve esnek olmakta fayda var ancak formunu ka-, e, kaybedecek kadar da, e, adapte olmak sizin ruh sağlığınızı tehdit eder. O yüzden o çok ince bir çizgi. Bu çizgi herkeste de farklı. Hani şöyle bir çizginiz olsun diyemiyoruz. Hani herkesin tolerans alanı farklı. Gönlü olsun işte eşim öyle istedi, ben de öyle yaptım da diyebilir kişi.
Hı hı.
Burada, e, parmak izi gibi özgün her ilişki, her kişi.
Hı hı.
Ama istiyoruz ki biz bilsin.
Çünkü eşsiz ve biriciyiz hepimiz, bilmiyoruz.
Evet, aynen öyle. Ama istiyoruz ki farkında olsun, desin ki ben razı geldim.
Hı hı.
Aa, beni ayak oyununa getirmişler de ben yıllarca böyle zannetmişim de böyle yapmışım demesin kişi. Bu çünkü çok yıkıcı bir etki yaratıyor.
Hı hı. Özgür iradesiyle bunu kabullenmiş olmak farklı bir durum tabii.
Tabii ki bizim amacımız odur. Yani ufak tefek manipülasyonlara kişi da-, daha tolere etsin. Çünkü çok hızlı reaksiyon vermek, çok, e, öfkelenmek de yaşam kalitemizi düşürür.
Peki bunu, e, manipüle edene söylediğimizde ne olur? Yani bunu böyle yapmaya çalıştığının farkındayım ama ben, e, zaten bunu böyle yapacağım. Çünkü sana kıymet verdiğim için bunu böyle yapacağım dediğimizde manipülatif olan, e, bu tavrından vazgeçer mi acaba? <chuckles>
Bence bir tık maske düşer hani böyle bir yüzleştirme, e, söz konusu olunca. Belki bu tarz manipülasyonlara ihtiyacı olmadığını da fark edebilir. Yani manipülatörü utandırabilir bu durum. Hani farkına varıldığının, e, ifade edilmesi.
Hı hı.
E, hani be-, bunu bana açıkça da söyleyebilirsin. Manipüle etmene gerek yoktu.
Bunu benden istediğinde de ben bunu yapabilirim.
Evet, yani bu bence daha gerçek bir, e, seviyeye ilişkiyi çekmek için güzel bir adım olabilir.
Benim için sorun değil.
Özellikle manipülatörünüz eşinizse, annenizse, çok yakınınızsa, çok iş arkadaşınızsa hani böyle daha açık konuşmak işimizi çok kolaylaştırır. Zaten biz baş etme tekniklerinde bunu bu şekilde öneriyoruz. Eğer çok yakınınızsa hani çok açık bir şekilde yüzleştirin.
Hı hı.
E, kabul etmeyebilirsiniz. Bana böyle yapmana gerek yok. Benim çerçevem budur. Ben bu kadarına varım. Şu noktadan sonra yokum gibi kendinden emin ve net durduğumuzda zaten manipülatörler, e, bu davranışla, e, geri adım atma eğilimine girerler.
Hı hı. Hı hı. Ee, peki bir manipülatifi biz nasıl, e, farkına varırız, tanırız? Var mıdır onların standart bir davranış modelleri?
E, manipülatörlerin biraz kendini diğerlerinden daha üstün gören eğilimleri vardır. Böyle narsistik bir yapıları vardır. Biraz borderline kişilik bozukluğu ya da antisosyal kişilik bozukluğu olan kişilerde de, e, manipülatif eğilimler sık görülür. E, kontrolcü ve mükemmeliyetçi kişilerde de ben manipülasyon olduğunu düşünüyorum. Çünkü Eee, kendi etki alanımız, kendi davranışlarımız, kendi düşüncelerimiz, değil mi?
Hı hı.
Kendi duygulanımımız. Biz neden başkasını kontrol etmeye ve etkilemeye çalışıyoruz? Yani burada biraz kontrolcü ve müdahaleci yapısı da vardır manipülatörlerin ve zeki insanlar olduğunu düşünüyorum. Yani bir insanı manipüle etmeye çalışmak standart bir, e, I Q aşaması değil bence. Hani bir adım sonrayı hesaplamak, öyle değil mi?
Satranç.
Değil mi? Onun gibi bir sonraki hamleye göre oynamak.
Evet. <chuckles>
Yani bence burada zeki insanlar olduğunu da söylemek mümkün ama bencil insanlar olduğunu da söylemek mümkün. Sonuçta, e, başkasının, aynen öyle.
Kendi çıkarlarını önceliyorlar çünkü.
Sonuçta başkasını, e, yüksek yararını gözetmeksizin kendi, e, istekleri, kendi arzuları hedefine ilerlediği için biraz da bencildirler.
Hı hı. Peki bir manipülatif, eee, davranışta bulunanın gerçek fikrini öğrenmenin teknikleri var mı? Yani ondan daha zeki biri eğer karşısına çıktıysa.
Şimdi, e, bu kişiyi ne kadar yakınınızda buna bağlı. Örneğin size bir şey satmaya çalışan bir pazarlamacının gerçek fikrini tam olarak bilemeyebilirsiniz. Çünkü o insan hayatınızın çok belli bir kesitinde size dahil oluyor.
Hı hı.
Ee, çok daha kısıtlı bir süre onunla tanışıyorsunuz. Ama bu eğer çok yakınınızda bir kişi ise siz dersiniz ki ben onu biliyorum. Bak gene bunu konuyu alacak, bu konuyu buraya götürecek. Şimdi birazdan bana bununla ilgili bir şeyler ortaya çıkaracak. Cımbız cımbız bir şeyleri bulacak, söylenecek. Sonra bak ben ne kadar iyiyime getirecek. Sonra niye bana işte şu, şunu yaşamak benim hakkım değil mi'den bir şey talep etmeye başlayacak mesela. Yani onu tanırsanız kişiyi seçersiniz ama dediğim gibi daha kesitsel hayatınızda olan bir manipülatörse gerçek dünyasını sezemeyebilirsiniz.
Peki hayatımızdan çıkaramayacağımız insanlarsa, eee, o zaman ne yapacağız? Yani, eee, onları hayatımızda tutmaya devam etmeli miyiz? Ya da, eee, maskelerini düşürmenin yollarından az önce söz ettik, daha açık olmak. Ama tabii o kadar zeki oldukları için genellikle bunun farkına varmak da bir hayli güç olabilir.
Hı hı.
Emm, onlarla zaman geçirmeye devam etmek zorundaysak ne yapacağız?
Şimdi konuşmamızın başında da söylediğimiz gibi sosyal canlılarız ve e, pek çok özelliklerle birbirimizi tolere etmek durumunda kalıyoruz. Burada bu kişilerle birlikte yaşamanın en e, önemli koşulu sınır koymaktır. Biz sınır koyduğumuzda zaten onlar hayatımızdan giderler Deniz Hanım. Hani eğer manipüle edemeyecekse, eğer istediğini alamayacaksa bir sürü manipüle edebileceği kişi varken niye sizinle zaman kaybetsin?
Hı hı.
Siz eğer ona istediğini vermiyorsanız.
Evet.
Dolayısıyla ben hayatımdan çıkarayım kadar onun bizi hayatından çıkarması da söz konusu olabilir.
Hatta daha hızlı olabilir.
Evet, zaman kaybetmek istemeyebilir, hedefleri olabilir, bir an evvel erişmek istediği noktalar olabilir ve biz bir türlü ona onu vermiyorsak, mani oluyorsak, hızını kesiyorsak o da bizi çıkartmak isteyebilir. Burada Eee, manipülasyonun kronikliği ya da işte, ııı, sistematikliği de söz konusu. Örnek veriyorum, kişi çok nadir manipüle ediyordur. Dersiniz ki ya iyi, hoş, arada böyle manipülatif eğilimleri oluyor ama şu bakımlardan da bana katkı sağlıyor yaşantımda, kalsın diyebilirsiniz.
Hı.
Eee, ama bazı kişi vardır, artık dersiniz ki bu kadarına pes.
Kâr zarar hesabı yapacağız yani.
Evet, çok yoruluyorum dersiniz. O kişi sizi çok yorar. O kişi bir girer, böyle düşünce bulutu gibi bir hengame gibi yaşantınıza dahil olur. Sonrasında dersiniz ki hani ben, ııı, yaşam tarzımı düzenlemeye gitmek istiyorum.
Hı hı.
Ben bu şekilde bu kişiyle yapamıyorum. Bazen onun manipülatif olduğunu bilmeden de bunu yaparsınız, biliyor musunuz? Onunla ilgili evet, evet bir şeyler beni çok rahatsız ediyor.
İçgüdüsel mi?
O bir enerji almıyorum.
Ters olan bir şeyler var, ters giden bir şeyler var.
Evet, evet, ne zaman o gelse bir şeyler karışmaya başlıyor burada, eee, derler. Mesela bilmezler onun manipülatif olduğunu. Onu biraz daha işte zor insan derler mesela.
Peki e, bu durumdan mağdur olan pek çok danışanınız olduğundan söz ettiniz. Manipülatif olanlar da geliyorlar mı? Davranışlarını değiştirebilmek için.
Geliyorlar. A, olmaz mı? Seansı bile manipüle ederler. Gelirler, sizin değiş düşüncelerinizi değiştirirler.
Değiştiriyorlar mı peki sizin düşüncelerinizi?
Şimdi Deniz Hanım diyorlar. Böyle böyle olan birine siz böyle böyle demez misiniz? Deniz Hanım, şimdi size böyle böyle yapılsa siz böyle yapmaz mısınız? E, o halde hani ben haklıyım.
Siz ne diyorsunuz peki?
Sonra da der ki işte Deniz Hanım'a gittim. Deniz Hanım bile bana böyle böyle dedi. Ben seninle işte böyle böyle yapıyorum. Hani benden aldığı gücü bile karşı tarafı manipüle etmek için kullanır. Sonra öbür taraf mesaj atar. Deniz Hanım, siz böyle mi dediniz?
Siz böyle böyle mi dediniz?
İşte geldiler bana böyle böyle söylediler. Ee, hani size çok güveniyorum ama böyle duyunca da kafam karıştı. Hani, e,
Zor, değil mi? Zor.
şimdi o güveni ben iyi ki vermişim ki bana geri dönüyor konu. Belki ben o güveni vermesem, ha Deniz Hanım, evet da.
Evet. Çözümsüz kalacaksınız. Umuyoruz çözümleyemediğiniz hiçbir sorun kalmasın. <laughs> Çok teşekkür ediyoruz. Keşke daha çok vaktimiz olsaydı da konuşsaydık. Sağ olunuz sevgili dinleyiciler. Uzman psikolojik danışman Deniz Çanga Karhan konuğumuzdu. Teşekkür ediyoruz kendisine bir kez daha ve huzurlarınızdan ayrılıyoruz. Programı hazırlayanlar Mutlu Füsun Küçük, Sinem Ünlü, Teknik Yönetimde Ömer Faruk Öğüt ve spikeriniz ben Deniz Nun'un. Yarın yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Anne, çocuk,
Baba,
Bazen bir bebek, belki evde bir dede, anneanne, babaanne.
sen, biz, hepimiz bir aileyiz.
ben, hepimiz bir aileyiz.
Hepimizin hikayesinin başladığı yerdeyiz. Ailece.